Tekrardan merhaba. E, bu videomuzda e, bir ve üç fazlı sistemlerin e, birbiriyle bağlantısını gerçekleştirerek e, de, eksen senkronizasyonu gerçekleştireceğiz. İlk videomuzda tek fazlı e, deney setimize gerçekleştirmiştik. Bu videomuzda e, tek fazladaki birinci servo motorumuz bizim master eksenimiz olacak. E, üç fazlı deney setimizdeki iki eksende bu e, tek fazladakine senkron olarak çalışacak. E, senkronizasyon oranını da tek e, üç fazlı deney setimdeki ilk motorumla senkronizasyon oranını değiştireceğim. Arttırıp azaltacağım yani. Yani ilk olarak deneye geçmeden önce tekrar e, ilk videomdaki gibi buradaki bağlantıları gerçekleştirdim. E, kontrol ünitten input output'larımı e, aktif ettim. E, bu üç fazlı deney setindeki e, servo motorları aktif etmek için e, servo sıfır dört ve servo sıfır beş benim üç fazladaki deney setimdeki motorlar. E, buradaki bu e, uygulamada çalışması için Expert sitesinden e, servo üç yüz yedideki e, kataloğun üç yüz yedi, üç yüz yedi numarasındaki e, şeyin bir olması gerekiyor aktif olması için. Normalde sıfır olarak geliyor biz programı ilk açtığımızda. Bunu bir yapmazsak motor harekete geçmiyor. Şu an bunlar ayarlı. Servo, aynı şekilde servo sıfır beşi de yaptım. Ee, uygulamamızda adres sitesinden bir butonlarımı tanıtayım ben. Yaptım. Dediğim gibi ilk e, bir faz deney setimizdeki e, servonun start olarak butonunu buraya verdim. Sıfırıncı inputta. Stop birinci input. Bizim üçüncü inputumuzda e, servo birin, yani deney setimizdeki birin hızını düşürecek. E, ikinci dijital inputta da hızını art, şey pardon e, ikinci dijital inputta da hızını arttıracak. E, dördüncü dijital input'a gelince bizim senkronizasyon oranımızdaki, yani üç faz deney setimizdeki birinci motorun hızı artacak. Senkronizasyon oranı değişecek yani. E, beşinci input geldiği zaman da senkronizasyon oranı azalacak. Üçüncü deney setimizdeki birinci motorun. Global Device Variable'da da e, benim bir senkronizasyon oranım K değeri olarak atadım bunu, gerçek sayı. Bir de speed hız değerimiz var. Şimdi programa geçersem e, ilk olarak ben e, start verdiğim zaman benim e, bir faz deney setindeki motorum yüz yirmi milimetre saniye ile dönmeye başlayacak. E, buraya senkronizasyon oranını da yazdım K olarak. Baştan bir olarak atadım.
Yani ikinci axis'imizi kullanmadığımız için, yani bir faz deney setimizdeki ikinci ekseni kullanmadığımız için onu yazmadım zaten. E, diğerlerini de enable olarak aktif ediyor direkt ilk başla dediğimde. Ve başla dememle yüz yirmi saniye hızla dönmesi için de e, motoruma hareket verecek e, hız profilini ekledim. Aynı şekilde e, başladığım gibi e, bu uygulamamızda da atladığım bir yer vardı. Başladığım gibi, yani ilk motora start verdiğim gibi üç faz deney setindeki iki motor da bu motora e, senkronize bir şekilde çalışması gerekiyor. Onun için master eksenimiz axis bir, axis üç ve axis dört buna e, bir oranda, oranını da bir olarak verdim. Direkt aynı şekilde çalışacağı için çalışmaya başlıyor senkron bir şekilde. Bundan sonra ilk motorumu, eksen birdeki motorumu hızlandırmak için speed up dediğimiz e, hızımı artı otuz ekleyecek her seferinde. Her speed up butonuna bastığım zaman da hızım artı otuz bir şekilde artacak. Aynı şekilde yavaşlatmayı da eksi otuz şeklinde tasarladım. Bu motorun durması için de stop, eğer stop geldiyse, stop komutu geldiyse eksen biri durdur ve disable et. Bu şekilde duracak motorumuz. Ee, üç fazlı deney setindeki motoru hızlandırmak için e, K değerimiz normalde birdi. K değerinin üstüne sıfır nokta sıfır sekiz her seferinde e, bu değeri ekleyecek ve hızlanmaya başlayacak. Yavaşlatması için de aynı şekilde eksi sıfır nokta sıfır sekiz kullandım bu sefer de. E, master eksenimize e, aynı yönde dönecek ve K değeriyle artıp azalacak. E, bu yazılım kısmı buraya kadardı. Şimdi ben zaten online oldum ve download olarak yani sisteme yükledim yazılımı. Buraya gelip D dört yüz yirmi beş seçip Run moduyla şu an sistem çalışmaya hazır. Yani butona basmam gerekiyor. Onu da şimdi videosunu telefondan çekip buraya yükleyeyim. E, merhaba tekrardan. E, bu videomuzda e, bu deney setini e, yazılımını gerçekleştirmiştim. Şimdi deney seti üzerinde göstereceğim nasıl çalıştığını. İlk olarak ben sıfırıncı butonumla e, de, tek faz deney setindeki birinci eksen çalışmaya başlayacak. Aynı şekilde bastığım gibi üç fazlı deney setindeki iki eksen de buna senkronize bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. Bu şekilde bir sıfırıncı input'a basayım. İkisi de çalışmaya başladı. Birinci input'la bu eksen biri ve senkronizasyonu durdurabiliyorum. İkisi de aynı anda duruyor.
Bu şekilde. Şimdi ben tekrardan sıfırıncı input'a basıp başlatayım motorları. Ee, ikinci input'la benim buradaki eksen bir, yani bir faz deney setindeki eksen birim hızlanmaya başlayacak. Üçüncü input'u verdiğim zaman da bu eksen yavaşlayacak. Şimdi iyice yavaşladıktan sonra ben e, bu deney setindeki ikinci motorumun senkronizasyon oranını arttırmaya başlayacağım. Tekrardan bir bu uygulamayı yavaşlatıp iyice duracak şeye geldikten sonra belli olsun diye yani bu deney setindeki senkronizasyon oranını arttırıyorum ikinci motorun. sıfır nokta sıfır sekizlik arttığı için e, hemen belli olmuyor. Biraz fazla basmam gerekiyor. Şu an belli olmaya başlamıştır zaten. Üstteki motor daha yavaş dönüyor. Şu an senkronizasyon oranım oldukça arttı. Tekrardan beşinci input'uma basıp senkronizasyon oranını yavaşlatmaya başlayacağım. Biraz oranları düşük girdiğim için fazla basmam gerekiyor. Ama düştüğü anlaşılmıştır şu an. E, sistemi tekrar durdurmak için de input bire basıp pardon input bire basıp ikisi de durdu. E, anlatmak istediğim buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.